Merhaba sevgili arkadaşlar, kombinasyonun son adımındayız. Sevgili arkadaşlar, kombinasyondan sonra olasılığı işleyeceğim. Olasılıktan sonra fonksiyonlar ve geriye kalan konuları da bitireceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda kombinasyonun geometriyle olan ilişkisinden bahsedeceğiz. Oldukça önemlidir. Sayısal mantıkta bir yerde karşımıza gelebilir ve çok kolaydır ha. Hemen başlıyoruz. Herhangi üçü doğrusal olmayan 10 nokta kaç doğru oluşturur, kaç üçgen oluşturur, kaç dörtgen oluşturur, kaç beşgen oluşturur ve kaç çember oluşturur? Arkadaşlar bakın, işin temel mantığını size ilk önce öğreteceğim, daha sonra pratik yolları da vereceğim. Herhangi üçü doğrusal olmayan 10 tane nokta. Şimdi bir tane doğrunun oluşabilmesi için bana ne lazım? Bana 2 tane nokta lazım. Çünkü eğer ben 2 tane noktayı ahanda a böyle birleştirirsem ne olur? Doğru oluşur. Dolayısıyla biz ikişer ikişer noktaları birleştirerek doğrular oluşturuyoruz. O zaman 10 tane nokta var elimde. 10 tane noktadan 2 tanesini seçeceğim. Doğru mu? 10 tane noktadan 2 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsam işte bu kadar doğru oluşacak arkadaşlar. Kombinasyonla nasıl bir ilişkisi var? Onun ikilisi. Bunu hesaplıyoruz. 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1. 12'ye böldüm 5. 5 kere 9 sonucumuz 45. Dolayısıyla arkadaşlar herhangi üçü doğrusal olmayan derken arkadaşlar hepsi aynı doğru üzerinde değil. Zaten ne anlama geldiğini birazdan da söyleyeceğim. Kaç tane üçgen oluşturur? Yani bu 10 nokta kaç tane üçgen oluşturur? Bir tane üçgenin oluşabilmesi için bana kaç nokta lazım? 1, 2, 3 tane nokta lazım. Tabii köşe noktaları bu noktalardan olan kaç tane üçgen oluşur? Siz 3 tane noktayı böyle ikili ikili birleştirdiğiniz zaman üçgen oluşur. Yani 3 tane noktayı birleştirirsek üçgen oluşur. Dolayısıyla bir tane üçgenin oluşabilmesi için bana 3 tane nokta lazım. O yüzden 10 tane nokta var elimde. Bu 10 tane noktadan 3 tanesini seçmem lazım. 10 tane noktadan 3 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsam o kadar üçgen oluşacak. Dolayısıyla cevabımız 10'un üçlüsü olacak arkadaşlar. 10'un üçlüsü 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 8'i 2'ye böldük 4, 9'u 3'e böldüm 3, 4 kere 3 12 çarpı 10 sonucumuz 120. Dolayısıyla 10 noktayla 120 tane üçgen oluşturabiliriz. Hocam bu üçü doğrusal olmayan, herhangi üçü doğrusal olmayan ne anlama geliyor? Arkadaşlar doğrusal olsa siz üçgen oluşturamazsınız. Mesela diyelim ki bakın 1, 2, 3 herhangi üçü doğrusal olsa siz bunları ikili ikili birleştirdiğiniz zaman üçgen oluşamayacak. O yüzden herhangi üçü doğrusal olmasın diyor. Ama bunlar doğrusal değilse, yani şöyle değil de şöyle doğrusal olmazsa o zaman siz bunları birleştirerek bir üçgen oluşturabiliyorsunuz. Kaç tane dörtgen oluşturur? Şimdi tahmin edin arkadaşlar. Dörtgenin oluşabilmesi için 4 tane noktaya ihtiyacım yok mu? Evet. Bu noktaları ben birleştirerek ne yaparım? Dörtgen oluştururum. Dolayısıyla 10 noktadan 4 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsam o kadar dörtgen oluşacaktır. Kaç tane beşgen oluşacak? Hocam valla bu da 10'un beşlisidir. Bu kadar. Başka bir şey yok. Neden? Çünkü 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane nokta varsa elimde ben bunları ikili ikili birleştirdiğimde beşgen oluşur. Beşgen, 5 kenarı olan yapılara beşgen diyoruz. Kaç tane çember oluşur? İşte bu biraz önemlidir sevgili arkadaşlar. Bakın çember nasıl oluşur biliyor musunuz? Bir tane üçgen varsa elinizde kesinlikle bir tane de çember vardır. Neden biliyor musunuz? Çünkü her üçgenin çevrel çemberi var. Çemberlerde bunu anlatacağım. Bakın mesela bu bir üçgendir. Doğru mu? Evet. Eğer bu üçgeni böyle tam köşe noktalarına değecek şekilde bir çember çizerseniz bu çembere bu üçgenin çevrel çemberi diyoruz. Dolayısıyla her üçgenin kendisine ait bir çevrel çemberi var. Kaç tane üçgen varsa burada o kadar da çember oluşacak. Kaç tane üçgen vardı? 10 tane noktadan 10 tane nokta var elimde. 3 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsam o kadar üçgen oluşuyordu. Ve kaç tane üçgen varsa o kadar da çember var. Arkadaşlar toplam 120, bunu hesaplamıştık zaten. 120 tane üçgen varsa 120 farklı da çember oluşturulabilir. Kısacası arkadaşlar doğru diyorsa ikilisi, üçgen diyorsa onun üçlüsü, dörtgen diyorsa 4 yazıyoruz, beşgen diyorsa 5 yazıyoruz, çember diyorsa aynı üçgen gibi onun üçlüsü yazdık. Şimdi bunlarla ilgili soru çözelim. Şekildeki çember üzerinde 7 noktayı kullanarak köşe noktaları bu noktalardan olan kaç farklı dörtgen oluşturabiliriz? Arkadaşlar bir tane dörtgen oluşması için 4 tane noktaya ihtiyacım var. Neden? Çünkü herhangi 4 tane noktayı ikili ikili birleştirdiğimizde dörtgen oluşur. Örneğin G, B, E, D'yi alıyorum. Bakın G, B, D ve E noktalarını şöyle birleştirdiğiniz zaman ne oluştu? Bir tane dörtgen oluştu. Dolayısıyla kaç tane nokta var? Toplam 7 tane nokta var. 7 tane noktadan 4 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsam o kadar farklı dörtgen oluşmayacak mı? Evet. O zaman cevabımız 7'nin dörtlüsü arkadaşlar. Cevabımız 35 olacaktır. Şunu hesaplayın arkadaşlar. Önceki videolarda bir sürü kere hesapladık. Yukarıdaki çember üzerinde 6 nokta ve çemberin dışındaki doğrunun üzerinde de 4 tane nokta varmış. Buna göre en fazla kaç tane üçgen çizilebilir? Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Şimdi toplam kaç tane nokta var? 6 nokta çember üzerindeymiş. 4 tane nokta da doğru üzerinde. Yani toplam 6 4 daha 6 4 daha 10 tane nokta var. 10 tane noktadan 3 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsam o kadar üçgen oluşmaz mı? Evet, çünkü bir tane üçgenin oluşması için 3 tane noktaya ihtiyacım var. Fakat herhangi üçü doğrusal olmamalı. Sevgili arkadaşlar ben onun üçlüsü dersem buradaki noktalardan hangi 3 noktayı seçersem seçeyim kesinlikle üçgen oluşur demiş oluyorum. Fakat bir sorunumuz var. Mesela evet bu çember üzerindeki hangi 3 noktayı alırsanız alın kesinlikle üçgen oluşur. Örneğin diyelim ki A, E, B'yi aldınız. Birleştirin, bakın ne oldu? Üçgen oluştu. Fakat siz bu doğru üzerinde herhangi üçünü aldığınızda üçgen oluşmaz. Mesela K, L, M noktasını alırsanız bakın birleştirin. Burada ancak doğru oluşur. Örneğin L, M, N noktalarını birleştirdiğiniz zaman sadece doğru oluşur. Üçgen oluşmaz. Şimdi Tekrardan başa alıyorum. Sevgili arkadaşlar, bu tarz soruları şöyle çözüyorsunuz. Üçgen diyorsa 10 tane nokta mı var toplam? Evet. O zaman onun üçlüsü farklı üçgen oluşur diyebilirdik. Ne zaman? Eğer bunlar doğrusal olmasaydı. Eğer onun üçlüsü kadar üçgen oluşur dersem bunlardan da üçgen oluşturuyorum demiş oluyorum. O zaman onları çıkartacağım. Yani tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarıyoruz. Burada toplam 4 tane nokta var. Bu 4 tane noktadan 3 tanesini 4'ün üçlüsü kadar seçebilirim. 4'ün üçlüsü kadar üçgen oluşur demişim burada. Onu çıkarıyoruz arkadaşlar. Yani 4'ün üçlüsünü çıkarıyoruz. 10'un üçlüsü 120'dir. 4'ün üçlüsü 4'tür. Sonucumuz 116 olacak. Hocam anlamadım. İzle bak. Şimdi sıradaki örneğe bak. Toplam 9 tane nokta var. En fazla kaç tane üçgen çizilebilir? Bak 5 tane nokta burada var. 4 tane nokta var. Toplam 5, 4 daha. Toplam 9 tane nokta var. Zaten söylemiş. 9'un üçlüsü kadar üçgen oluşabilir dersem şunu çıkartmam lazım. Bu 5 tanesi doğrusaldır. 5'in üçlüsü kadar üçgen oluşmaz orada. Onları burada hesaba katmışım. Çıkartmam gerekiyor. Bu 4 tanesi doğrusaldır. Aynı doğru üzerinde. Bunlardan herhangi üçünü aldığımızda üçgen oluşmaz. 4'ün üçlüsü kadar üçgen oluşabilir demişim burada. Onları da çıkartıyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız bu oluyor. Başka da bir şey değil. Sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Yukarıda diyor bir üçgen ve 9 tane nokta verilmiş. Sayarsanız 9 tane nokta var. En fazla kaç tane üçgen çizilebilir? Normalde hemen 9'un üçlüsü kadar üçgen çizilebilir dememiz gerekiyor. Bunu dersem şunlardan da üçlü üçlü aldığımız zaman üçgen oluşur demiş oluyoruz. Benzer şekilde arkadaşlar bunlardan da üçgen oluşur demiş oluyoruz. Bu 5 tanesi aynı doğru üzerinde, bunlardan da hangi üçlüyü alırsak alalım üçgen oluşur demiş oluyoruz. O zaman onları çıkartmamız gerekiyor. Bakın sevgili arkadaşlar burada toplam kaç tane nokta var? Şu doğru üzerinde 1, 2, 3 tane nokta var. O zaman 3 tane noktadan 3 tanesini kaç bir şekilde seçebilirim? 3'ün üçlüsü. Yani bunu çıkartmam gerekiyor. Eksi. Şurada dikkat ederseniz 4 tane nokta var bu doğru üzerinde. 4'ün üçlüsünü çıkartmam lazım. Arkadaşlar doğrusal olanları çıkartın. Bu doğru üzerinde de toplam kaç tane nokta var? 5 tane nokta var. 5'in üçlüsünü çıkartmam lazım. Şurası cevaptır. Sevgili arkadaşlar hesaplamanıza gerek yok. Sadece işin temel mantığını öğrenmeniz yeterlidir. En fazla kaç tane üçgen çizilebilir? Kaç tane nokta var? Zaten söylemiş. Toplam 9 tane nokta var. Ya da sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 noktadan 3 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsam o kadar üçgen oluşmaz mı? Evet. Bunu söylediğim zaman ne demiş oluyorum? Şu dörtlüden de ben ne zaman seçersem 3 tanesini üçgen oluşur. Halbuki oluşmaz. O zaman 1, 2, 3, 4 tanesi doğrusaldır. 4'ün üçlüsünü çıkartmam gerekiyor. Cevabımız budur arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki noktalarla, yani köşe noktaları bu noktalar olan en fazla kaç tane dörtgen oluşturulabilir? Şimdi arkadaşlar normalde dörtgen neydi? Dörtlüsünü alıyorduk. Fakat burada artık bundan sonra işin temel mantığını öğrenmemiz gerekiyor.
Bir tane dörtgenin oluşması için 4 tane noktaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani yukarıda 2 tane nokta seçelim. Örneğin C ile D'yi seçtim. Aşağıdan da 2 tane nokta seçelim. Örneğin M ile N'yi seçtim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın üstten 2 nokta, alttan 2 nokta seçtim. Bu noktaları birleştirdiğimizde ne oluşur? Ne oluşur? Bir dörtgen oluşur. Demek ki bu yapıda bir dörtgen oluşturmak için bu doğru üzerinde herhangi iki noktayı almam gerekiyor. CD gibi. Aşağıdaki doğru üzerinde de herhangi iki noktayı almam gerekiyor. MN gibi. Dolayısıyla dörtgeni oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Yukarıda 5 tane nokta var. Yukarıdaki doğru üzerinde 5 noktadan 2 tanesini kaç farklı şekilde seçebilirim? 5'in ikilisi farklı şekilde seçebilirim. İşim bitti mi? Hayır. Yukarıdan sadece 2 nokta seçtim. Çarpmaya devam. İş bitene kadar, görev bitene kadar çarpmaya devam. Aşağıda 4 tane nokta var. 1, 2, 3, 4. Bu 4 noktadan 2 tanesini seçmem gerekiyor. 4'ün ikilisi farklı şekilde seçebilirim. Şimdi dörtgen oluştu mu? Oldu. Oluştu. Neden? Çünkü 2, 2 daha 2 nokta yukarıda, 2 nokta aşağıda seçtim. Böylelikle bunlarla dörtgen oluşturabilirim. Cevabımız arkadaşlar burası 10'dur. 4'ün ikilisi 6'dır. Sonucumuz 60. Bu kadar basit. Sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Yukarıdaki yapıda kaç tane paralel kenar vardır? Şimdi paralel kenar ne demek arkadaşlar? İlk önce paralel kenar ne demek? Paralel kenar bir dörtgendir. Yani şöyle üst ve alt birbirine paralel, şu yanlar birbirine paralelse paralel kenar diyoruz. Bu yapıda kaç tane paralel kenar çizilebilir? Şimdi arkadaşlar bu tarz durumlarda herhangi bir tane paralel kenar çiziyorsunuz. Mesela bakın şöyle küçücük bir paralel kenar çizdim. Bu bir paralel kenardır, doğru mu? Evet. Mesela şu da bir paralel kenardır. Komple de bir paralel kenardır. Burası da bir paralel kenar oluyor. Bunlardan acaba kaç tane var? Bir tanesini bir tane örnek olarak çiziyoruz. Ondan sonra buradan kopya çekiyoruz. Mesela bunu çizebilmem için dikkat ederseniz alt ve üstte iki çizgi, yataydan da iki çizgiye ihtiyacım var. Ne demek istiyorum? Bir yukarıdan bir aşağıdan iki tane çizgiye ihtiyacım var. Yani bu yataylardan iki çizgiye ihtiyacım var. Düşeylerden de iki çizgiye ihtiyacım var. O zaman başlıyorum paralel kenar oluşturmaya. Sevgili arkadaşlar bakın yataydan iki çizgi. 1, 2. Ne demek istiyorum? Kaç tane yatay çizgi var? 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 doğrudan iki tanesini seçmem gerekiyor. Ve kaç tane düşey doğru var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 düşey doğrudan da iki tanesini seçmem gerekiyor. Dolayısıyla bu kadar paralel kenar oluşur diyoruz arkadaşlar. 5'in ikilisini hesaplarsanız 10'dur. 6'nın ikilisi 15'tir. Sonucumuz 150. Yani burada 150 tane paralel kenar vardır diyoruz. Kaç tane dikdörtgen vardır? Bakın arkadaşlar aynı soru, aynı soru. Herhangi bir tane dikdörtgen oluşturun. Bu bir dikdörtgen mi? Evet. Bu dikdörtgenin oluşabilmesi için 1, 2 tane yatay, 2 tane de düşey doğruya ihtiyacım var. O zaman kaç tane yatay doğru var? 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 yatay doğrudan 2 tanesini kaç farklı şekilde seçebilirim? 5'in ikilisi. Şu an buyla bunu seçtim. Görevim bitmedi. Çarpmaya devam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düşey doğrudan da 2 tanesini seçmem gerekiyor. Yani şu ve şunu seçmem için arkadaşlar. Dolayısıyla 5'in ikilisi 10'dur. 7'nin ikilisini hesaplarsanız 21, sonucumuz 210. Yani 210 tane dikdörtgen vardır. Dediğim gibi arkadaşlar sayısal mantıkta bir yerde karşımıza gelebilir. Dolayısıyla bunları da öğrenmek zorundayız. Yukarıdaki şekilde kaç tane dörtgen vardır diye sormuş. Arkadaşlar bakın bu yapıda dörtgen oluşması için bir kere buradan dörtgen oluşmaz. Yani köşe noktalardan bir tanesini şuraya alırsak, mesela buraya ABC dersek arkadaşlar, A noktasını alırsak dörtgen oluşmaz ki. Yani herhangi bir noktayı buradan alırsak buradan ancak üçgenler çizebiliriz. Dolayısıyla buradan kesinlikle dörtgen oluşmuyor. Mesela bakın siz bu noktayı buradan alırsanız diğer noktayı nereden alırsanız alın üçgen oluşur. Oradan dörtgen oluşmaz. O zaman orayı ihmal etmemiz gerekiyor. Yani şuradan kesinlikle 3 dörtgen mörtgen oluşmaz. Geriye kalanlarla dörtgen oluşturacağız. Yani orası yokmuş gibi davranacağız. İsterseniz ben sizin için sileyim arkadaşlar. Sanki burası yokmuş gibi davranalım, tamam mı? Orası yokmuş gibi davranalım. O zaman başlıyorum dörtgen oluşturmaya. Ne demiştim? Herhangi bir tanesini çiziyorsunuz. İlk önce bakın bir tane dörtgen oluşturalım. Bakalım nasıl bir şeydir. Mesela bakın şu bir dörtgendir. Peki bu dörtgenin oluşabilmesi için bana ne lazım malzeme olarak? İki tane yatay ve iki tane de düşey doğruya ihtiyacım var. O zaman başlıyorum. Kaç tane yatay doğru var? 1, 2, 3, 4 tane yatay doğrudan iki tanesine ihtiyacım var. Ve iki tane de düşey doğruya ihtiyacım var. Kaç tane düşey doğru var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 düşey doğrudan da iki tanesini seçmem gerekiyor. Budur arkadaşlar. Başka da bir şey değil. 4'ün ikilisi 6'dır. 6'nın ikilisi 15'tir. Sonucumuz 90. Sevgili arkadaşlar sonuç önemli değil. Önemli olan mantığını kavramanız. Yukarıdaki şekilde diyor mavi ile boyalı, mavi demişiz arkadaşlar, pembe diye yazın. Pembe ile boyalı bölgeyi içine alan kaç tane dikdörtgen çizilebilir? Arkadaşlar bu da oldukça kolay bir sorudur. Bakın sınavda bu tarz bir şey karşınıza gelebilir. Bu sefer kaç tane dikdörtgen oluşur dememiş. Önceki sorularda olduğu gibi. Diyor ki dikdörtgen çizin ama çizeceğiniz tüm dikdörtgenler bu pembe ile boyalı bölgeyi içine alsın. Mesela bir tanesini çizdim. Örneğin şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Veya tamamı olabilir. Veya şurası olabilir. Yani bir sürü var. Sevgili arkadaşlar şimdi hemen bir tanesini referans alıyorsunuz. Aldınız mı? Evet. Şimdi başlıyorum dikdörtgen oluşturmaya. Arkadaşlar bir kere bu taralı bölgeyi içine alacak şekilde dikdörtgenler çizmek istiyorsam eğer üst doğruları ya buradan alacağım ya da buradan alacağım. Yani şu doğru ya da bu doğru. Bu iki üst doğrudan bir tanesini seçmem lazım. Şu an bir tane üst çizdim.
Bu taralı bölgeyi içine alacaksa dikdörtgenler alt doğrulardan ya burayı alacağım ya da şuradaki doğruyu alacağım. Yani iki tane alt doğrudan iki tanesini seçmem lazım. Bir tanesini seçmem lazım. 2'nin birlisi. Arkadaşlar şu an alt doğruyu çizdim. İş bitene kadar da çarpmaya devam. Çarpı. Soldan kenar çizmem için yani şu solu çizeceğim ya şimdi arkadaşlar. Taralı bölgeyi içine alsın diye ya bunu seçeceğim ya şunu seçeceğim ya da şunu seçeceğim. Yani bu üç tanesinden, bu üç doğrudan bir tanesini seçmem lazım. İşim bitmedi. Bir de sağdan bir şey kenar çizmem gerekiyor. Sağdan taralı bölge içine alsın diye ya bunu alacağım, ya bunu alacağım, ya bunu alacağım. Yani 1, 2, 3. Bu üç tanesinden bir tanesini kaç farklı şekilde seçebilirim? 3'ün birlisi. İşte ne yaptık arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. 4 kenarlı bir dikdörtgen oluşturduk ve hepsi de taralı bölgeyi içine alıyor. Kısacası arkadaşlar bakın 1, 2, 2'nin birlisi, altta 1, 2 tane var. 2'nin birlisi, solda 1, 2, 3 tane doğru var. 3'ün birlisi, sağda da 1, 2, 3 tane doğru var. 3'ün birlisini aldık. Burası 2'dir, burası 2'dir, burası 3'tür, burası 3'tür. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 3. Sonucumuz 36 olacaktır arkadaşlar. 36 tane dikdörtgen var ki bu taralı bölgeyi içine alıyor. Yukarıdaki şekilde kaç farklı üçgen çizilebilir? Sevgili arkadaşlar bunun ilk önce hızlı bir şekilde pratik yolunu veriyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ezber olacak ama bir şey olmaz. Mantıksal yolunu da vereceğim. Toplamları kaç? 6. 1, 2 daha 3, 3 daha 6. Bu üçünün toplamı 6'dır. Bu üçünün toplamı 6'dır. 6 kere 6 36. 6 artı 6 artı 6 pardon 6 kere 4 24. 6, 6 daha 12, 6 daha 18, 6 daha toplam kaç oldu? 24 farklı üçgen oluşur. Hocam bunun mantığı ne? İşte sana mantığını hemen anlatmaya çalışacağım şimdi. Pratik yoldu bu. Pratik yoldu. Her zaman işe yarıyor. Mantıksal açıklaması da şudur arkadaşlar. Burada bakın şu soruyla bu soru arasındaki fark ne? Burada köşe noktası yani A'dan çıkmış doğrular. B'den C'den çıkmış mı? Hayır. B köşesinden çıkmış mı? Hayır. Ama bu üçgene baktığımız zaman hem A köşesinden doğrular çıkmış hem de C köşesinden doğrular çıkmış. O zaman başlıyorum arkadaşlar. Size temel mantığını anlatacağım. Bir tane üçgen oluşturmam için kesinlikle noktalardan bir tanesini A noktasını almam gerekiyor. Herhangi bir tane üçgen oluşturuyorum şu an. Bu üçgenin oluşması için bana ne lazım? İki tane yatay doğru lazım ve bir tane pardon iki tane düşey doğru lazım ve bir tane de yatay doğru lazım. O zaman kaç tane düşey doğru var? 1, 2, 3, 4. Yani bu 4 düşey doğrudan iki tanesini seçmem gerekiyor ve bir tane de yatay doğru seçmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4 tane yatay doğrudan da bir tanesini seçmem gerekiyor. Böylelikle 2, 1 daha 3 tane kenar seçtim. 2 tanesi düşey, bir tanesi de yatay. Bu kadar üçgen oluşabilir. 4'ün ikilisi.
6'dır. 4'ün birlisi 4'tür arkadaşlar. 6 kere 4 sonucumuz 24. Demin pratik yoldan da yapmıştım. Sevgili arkadaşlar bunu da benzer şekilde ilk önce pratik yoldan yapacağım. Sonra da normal yoldan yapacağım. Eğer böyle bir şey varsa, yani iki tane köşe noktası varsa yine aynı şekilde 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 diyorsunuz. Bunların toplamı 6'dır. Şunların toplamı 6'dır. Bunların toplamı 6'dır. 3 kere 6 18. 18 tane üçgen oluşturuyor. Fakat burada bazı sorunlar var arkadaşlar. İki tane köşe noktası, iki tane köşeden doğrular çıktığı için şu ana kadar yani 18 tane üçgen var ki hepsi de bir tanesi yani burada olduğu gibi hepsi de bir tane köşesi A noktası oluyor. Peki bir tane köşesi C noktası olup da A noktası olmayan üçgenler var mı? Onlar da var. Hangileri? Örneğin şunlar arkadaşlar. Bu sefer A noktası olmayacak. Hep C noktası olacak. Mesela bir tanesi bu. Dolayısıyla bunu da hesaba katmamız gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar artık burayı devre dışı bırakıyorum. Çünkü bir tane noktası A noktası olan üçgenlerin hepsi 18 tanedir. Bunu biliyorum. Artık burası yokmuş gibi davranın. C köşesi olan kaç tane üçgen var? O zaman şuraya bakacağız artık. Oraya gitmeyeceğiz. 1, 2, 1, 2, 1, 2 diyoruz. 1, 2 daha 3, 1, 2 daha 3, 1, 2 daha 3. Bunların toplamı 4 kere 3 kere 3 9. Arkadaşlar hepsini topladım. Başka bir şey yapmadım. Hepsinin toplamı 9'dur. 18 tanesi A köşesinde olanlar, 9 tanesi de C köşesinde olanlar. 9 artı 18 kaç eder? Sonucumuz 27. Yani bu yapıda 27 tane üçgen vardır diyoruz. Hocam bunun pratik yolunu verdiniz. Bir de bize mantıksal yolunu verin diye soruyorsanız valla vereceğim. Eyvallah. Dur, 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 dur. Şimdi bunu da şöyle çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben bunun pratik yolunu yani mantıksal yolunu şöyle size vereyim. Arkadaşlar size bir soru. Bir tane üçgen oluşabilmesi için kaç tane noktaya ihtiyacım var? Hocam biliyorum 1, 2, 3 tane noktaya ihtiyacım var. Bu 3 tane noktayı birleştirdiğimiz zaman üçgen oluşur. Peki bir tane üçgenin oluşabilmesi için kaç tane doğruya ihtiyacım var? Onu da biliyorum hocam. 3 tane doğruya ihtiyacım var. Çünkü 1, 2, 3 tane doğruyu bu şekilde yaptığınız zaman bir tane üçgen oluşur. Dolayısıyla eğer 3 tane doğru varsa elinizde ve bunlar birbirine paralel değilse arkadaşlar kesinlikle üçgen oluşturabiliyoruz. Peki bu yapıda kaç tane doğru var? Sayalım. 1, sayıyorum. 2, 3, 4, doğru mu? 5, 6, 7. 7 tane doğru var arkadaşlar. Bu 7 tane doğrudan 3 tanesini seçtiğimde üçgen oluşmaz mı? 7'nin üçlüsü kadar. Çünkü 3 tane doğru bana üçgeni veriyordu. 7'nin üçlüsü kadar üçgen çizilebilir. Fakat yani ben bunu söylediğim zaman bu doğrulardan, yani bu çizdiğim 7 doğrudan hangi 3 tanesini seçersem seçeyim kesinlikle üçgen oluşuyor demiş oluyorum. Bu tüm durumdur. Arkadaşlar fakat bazı sorunlarımız var. Örneğin bakın Şunları sileyim. Bakın şu düşey doğrulardan hiç üçgen oluşuyor mu? Oluşmuyor. Doğru mu? Yani bu düşey 1, 2, 3, 4 tane doğru var. Bu, bu, bu ve bu. Bunlardan hangi üçlüyü alırsak alalım arkadaşlar. Bakın üçgen oluşmuyor. Gözüküyor zaten. Üçgen oluşmuyor ki. Bakın şöyle bir yapı oluşuyor. Dolayısıyla 4'ün üçlüsü kadar üçgen oluşur demiş oluyorum eğer bunu alırsam. O zaman 4'ün üçlüsünü çıkartmam lazım. Benzer şekilde, benzer şekilde. Şurada yine C köşesinden çıkan doğrular var. Bu, bu, şu, şu. 4 tanesinden 3 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliyorsam o kadar üçgen oluşur demiş oluyorum eğer 7'nin 4 üçlüsü dersem. Çünkü 7'nin üçlüsü hepsini almıştık. O zaman bu 4 tanesinde üçgen oluşamayacağı için yine 4'ün üçlüsünü çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. 7'nin üçlüsü 35'tir. 4'ün üçlüsü 4'tür. 4'ün üçlüsü 4'tür. 35'ten 8'i çıkar 27 sonucuna ulaşıyoruz. Pratik yolunu da verdim. Arkadaşlar bu iki soru da geleceğini zannetmiyorum ama bir yerde belki karşınıza gelebilir. Belki de gelebilir. Bilemiyoruz. O yüzden de verdim size. Ve son olarak arkadaşlar 7 çember en çok kaç noktada kesişir? 5 farklı üçgen en çok kaç noktada kesişir? 5 farklı dörtgen en çok kaç noktada kesişir? Bunlar da bazı yerlerde karşınıza çıkabilir. O yüzden bunları da verelim arkadaşlar. Bakın bunların mantığı şudur. 7 farklı çember. Örneğin şöyle düşünmeniz gerekiyor. 2 çember en fazla kaç noktada kesişir? 1, 2 çemberi rastgele çizdim. Bakın en fazla 2 noktada kesişir. Doğru mu? Gözüküyor zaten. Yani 2 tane çember en fazla 2 noktadan kesişir. Bu tarz sorularda şöyle yapın arkadaşlar. 7 tane çember var. 7 tane çemberden 2 tanesini kaç farklı şekilde seçebilirim? 7'nin ikilisi farklı şekilde seçebilirim. İşim bitti mi? Bitmedi. Sadece seçtim. Bunlar kaç noktada kesişiyor? Her ikili çember 2 noktada kesiştiği için bunu 2 ile çarpıyoruz. İşte bu kadar 7 tane çember en fazla bu kadar noktada kesişir. Hesaplarsak 21 çarpı 2 42 farklı noktada kesişecektir en çok. 5 farklı üçgen en fazla kaç noktada kesişir? Bakın arkadaşlar hemen ne yapıyorsunuz? 2 tane üçgen çiziyorsunuz. 1, 2 tane üçgen en fazla kaç noktada kesişir? Onu merak ediyorum. Şu an onu çiziyorum. Bir üçgen daha çiziyorum. 2. Bu iki üçgen en fazla kaç noktadan kesişti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. He, demek ki iki üçgen en fazla 6 noktada kesişiyor. O zaman 5 farklı üçgenden 2 tanesini seçiyorum. Sadece seçtim. Çarpı. 2 üçgen en fazla kaç noktadan kesişiyordu? 6 noktadan kesişiyordu. O yüzden 6 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Pratik yolu istiyorsanız arkadaşlar bunu şöyle yapmanızı öneriyorum. Bakın bir üçgen çizdim. Üçgenin kaç tane kenarı var? 3 tane kenarı var. İlk önce 5 üçgenden, bakın 5 üçgenden 2 tanesini seçiyorsunuz. Çarpı şunun 2 katı. 2 kere 3 6 cevaptır her zaman. Burası 10, burası 6, sonucumuz 60 olacak. Mesela 5 farklı dörtgen en fazla kaç noktadan kesişir? Pratik yolu veriyorum. Sevgili arkadaşlar 5 noktadan 5 dörtgenden, dikdörtgenden, dörtgenden 2 tanesini seçiyorsunuz.
Aynen bunun gibi sevgili arkadaşlar çarpı dörtgenin 4 tane kenarı var. Bunun 2 katı buraya yazılacak. 2 kere 4 8. Mantığını da size burada anlattım. Yani burası 10, şurası 8, sonucumuz 80 olacak. Bunlar çok önemli değil ama yine de anlatayım dedim. Sevgili arkadaşlar o devasa konuyu yani kombinasyonu da bitirdik. Bakın permütasyon bitti. Kombinasyon bitti. Her türlü soru tipini sizlere verdim. Hemen videoyu kapatıyorum ve olasılığa başlıyorum. Sizler de biraz ara veriyorsunuz. Benimle birlikte olasılığa başlıyorsunuz. Permütasyon, kombinasyon, olasılık arkadaşlar. Benim notlarımı indirip benimle birlikte not tutarak bitirmişseniz ve ortalama her konu yani permütasyonda 100 soru ya da evet 100 soru, kombinasyonda ortalama 80-100 soru, olasılıkta 100 soru çözerseniz emin olun hiçbir soruyu kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Sizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Olasılıkta görüşmek üzere. Hoşça kalın.